Herkese merhabalar. Bugün harika bir tarifle karşınızdayım. Ne yapıyoruz? Vücut peelingi yapıyoruz. Nane, limon ve şekerden oluşan harika bir peeling yapacağız. Ee, sadece yüzümüze cilt bakımı yapmıyoruz, değil mi? Bundan vücudumuz da yararlanması gerekiyor ve harika tarifimize başlıyoruz. Şimdi burada nane yağımız var, limon yağımız ve esmer şekerimiz var. Toz şekerimiz vücudumuza göre ayarlamamız gerekiyor. Ben burada bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı kadar koydum. Hindistan cevizi yağımızı da bir tatlı kaşığı, ama vücudunuza yapacağınız için siz bunu bir yemek kaşığı olarak da kullanabilirsiniz. Evet. Nane ve limon yağı zaten çok fresh kokusu olan yağlardır. Cildimiz nefes alacak, vücudumuz nefes alacak. Limon yağını biliyorsunuz cilde çok faydaları var. Akneli ciltlerde çok iyidir, kurutur, gözenekleri küçültür. beş damla gibi. Evet, bence yeterli bu kadar. Bence harika fresh bir peeling oluyor bu. Bunu da beş damla kadar. Şimdi güzel bir karıştıralım bunu. Tam krem kıvamında şöyle göstereyim. Tüm vücudumuza yedireceğiz. Dairesel hareketlerle. Şöyle elimde göstereyim ben size. Tüm vücudumuza uygulayacağız bunu. Hem gözeneklerimiz açılıyor. Gerçekten hem fresh, harika bir cildimizde koku bırakacak. Banyo sonrası bunu tüm vücudumuza uygulayabiliriz. Çok baskı yapmayalım. Esmer şeker gerçekten çok iyi peeling etkisi yapıyor. Ama fazla baskı yapmayalım ki cildimizi tahriş etmeyelim. Sonra duşta üzerine hafif bir su döküp çıkıyoruz. Muhteşem bir tarif, gerçekten denemenizi istiyorum. Kurumuş ciltlerde çok etkilidir. Cildimiz böyle beyaz beyaz pütür pütür olur. Onlarda kullanabilirsiniz. Tabii ki banyoda kullanıyoruz bunu tüm vücudumuza. Akneli ciltler için çok iyi bir tarif bence. Hem gözenekler küçülüyor hem akneleri kurutuyoruz. Ne var içinde? Çünkü limon yağı var. Limon yağını burada çok fazla kullanmayalım. Çünkü asidik özelliği olduğu için limonun hem cildimize çok iyi geldiği gibi fazlası da her şeyde olduğu gibi zararlıdır. Ee, onu fazla kullanmayacağız. Limon yağının asidik özelliği olduğu için beş damladan fazla kullanmamamız gerekiyor. Çünkü neden? E, cildimizi lekeye daha açık hale getiriyor. Bugünkü tarifimiz bu kadar. Diğer tariflerimizde başka bir gün görüşmek üzere. Hoşça kalın.